Selamlar sevgiler efendim. Mtgames kanalına hoş geldiniz. Valley haritasına girdim. Kafama göre takılacağım şimdi bakalım. Gerizekalı ya. Evet, silah sesleri geliyor. Buradan geliyormuş. Kapı açılmış. Bot varmış ya. Şu an 4.5 şiddetinde Balıkesir'de deprem oluyor arkadaşlar. Ama ben hissetmedim depremi. Telefona bildirim geliyor. Onun için biraz tedirginim yani, evdeyim ama oyun oynarken tam konsantre olamıyoruz. Maalesef. Oha! Biri geldi, biri geldi. Allah kahretsin. Şurada, şurada. İki kişiler, iki kişiler. Vurmayı başardım bir tanesi. Ateş et, ateş et. Çok güzel. Nerede bu? Ben tek, siz hepiniz ulan. <laughs> Çok iyi oldu var ya. Efso. Ölürsem var ya çok kötü olur ha. Heyecan yok, heyecan yok.
Nereye gitti lan bu? Molotof'um var, atsana oğlum. Botmuş bu ya. Cık, Allah Allah. Adamları lootlayacağım. İzin vermiyorlar ya. Nerede öldü lan bunlar? Bana şuradan sıkıyorlardı. Ha, biri burada. Artık ölürsek öleceğiz. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Bu kadar yeter.